Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün sizlere CoinTR'de Kripto Tugay kanalına özel linke tanımlanmış 100 TL'lik ödülün detaylarını anlatmıştım arkadaşlar. Buraya üyelik açan, kimlik doğrulaması yapan 50 TL ve o 50 TL'de 1000 dolarlık işlem hacmi yapan 12 TL fee ödeyerek işlem hacmi yapan bir 50 TL daha kazanıyordu. Ve toplamda arkadaşlar 88 TL'lik bir ödülün sahibi oluyordu. Ben arkadaşlar o videonun linkini sağ üst tarafta bırakıyorum. O videoyu izlemeyen arkadaşlarımız izleyerek yapabilirler. Bugün bu videoda masa üstünde arkadaşlar sizlere tüm işlemleri tekrardan anlatmış olacağım. Arkadaşlar CoinTR'den 100 TL kazanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına bıraktığım üyelik linkiyle üye olmak zorundasınız. Farklı üyelikle açarsanız o linklere bu bonus, bu ödül tanımlı olmadığı için kazanamayacaksınız. Birçok arkadaşımız farklı kişiler tarafından kandırılmış. Arkadaşlar sadece bizim kanalımıza özel tanımlandı bu link. O yüzden bu linkten üye olmanız önemli. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayınca şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda sevgili arkadaşlar e-posta adresinizle üyelik açacaksınız. Referans kimliği otomatik gelecek arkadaşlar. Bu linke tıklayınca e-posta adresinizi, şifrenizi yazacaksınız. Mailinizi doğrulayacaksınız ve hesabınız otomatik giriş yapmış olacaksınız. Daha sonra kimlik adımları var arkadaşlar. Kimliğimizi nasıl doğrulayacağız? Hemen bunu göstermek istiyorum. Hesabınıza giriş yapınca sevgili arkadaşlar sağ üst tarafta simgesi var gördüğünüz gibi. Bunun üstüne geliyorsunuz. Kimlik doğrulaması bölümüne tıklıyorsunuz. Kimlik doğrulaması bölümünde sevgili arkadaşlar temel doğrulama üyelik açınca otomatikman doğrulanmış oluyor. Burada ara kimlik doğrulamada sevgili arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü arka yüzünü taratıyorsunuz ve bir selfie doğrulaması yapıp gönderiyorsunuz. 3 dakika içerisinde hesabınız onaylanmış oluyor. Eğer ki manuel onaylanmaya düşerse arkadaşlar 20 dakika içerisinde onaylanmış olacaktır. Eski kimliklerle arkadaşlar şu anda burada bir üyelik açılmıyor. Bilginiz olsun. Yeni kimlik taratma özelliği var çünkü arkadaşlar. Sizler de bu borsalara katılabilmek için kimliğinizin yenilenmesinde fayda var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Peki sizler üyeliğinizi açtınız, kimliğinizi doğruladınız. Buradan şu anda 50 TL almaya hak kazandınız. Kampanyalar bölümüne gelince arkadaşlar hediye kartı bölümü var. CoinTR'nin aynı zamanda arkadaşlar iOS ve Android'de mobil uygulaması var. Mobil uygulamasında da ana sayfada hediye kartı bölümünden bu hediyenizi alabiliyorsunuz. Hediye kartına tıklayınca arkadaşlar gördüğünüz gibi kimlik doğrulaması bölümünde 50 TL değerinde Bitcoin kazanıyorsunuz. Buraya al deyince arkadaşlar sizlere 2,5 dolarlık Bitcoin veriyor ve 50 TL'yi kazanmış oluyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar yapmamız gereken bir 50 TL daha var. Onu nasıl kazanacağız? Buradaki 50 TL'yi almak için arkadaşlar CoinTR Pro uygulamasına giriş yapmamız gerekiyor. Bu siteye giriş yapmamız gerekiyor. Fakat arkadaşlar Cointr Pro uygulaması Android telefonlarda var. iOS telefonlarda yok bu. Onun için dünkü anlattığım videoda arkadaşlar iOS telefonlarda Cointr Pro uygulaması olmadığı için siteye, web sitesine direkt giriş yapmaları gerekiyor. Ben dün nasıl yapmanız gerektiğini, iOS kullanıcılar için nasıl yapmanız gerektiğini anlatmıştım zaten. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Cointr Pro'ya arkadaşlar giriş yapıyorum. Giriş yaparken de cointr.com'a üyelik yaptığım aynı bilgilerle giriş yapabiliyorum arkadaşlar. Tekrardan giriş yapıyorum şimdi. Sevgili arkadaşlar, Cointr Pro'ya giriş yaptım. Şimdi benim oradan kazandığım 50 TL'lik yani 2,5 doları buraya aktarmam gerekiyor. Bir 50 TL daha kazanmam için. Assets bölümüne geliyorum arkadaşlar. Burada transfer sekmesini görüyorsunuz. Bunu mobil uygulamada da görebileceksiniz arkadaşlar. Cointr Pro uygulamasında görebileceksiniz. Cointr Pro uygulamasında transfer bölümüne tıklayınca spot'tan arkadaşlar vadeliye oradan aldığım 2.52 centlik parayı aktarıyorum buraya. Daha sonra ana sayfaya geliyorum arkadaşlar. Burada şimdi ben aldığım ödülle 1000 dolarlık hacim yapacağım. Bu da çok kolay olacak. USDT Perpetual yazıyor burada. Buna tıklıyorum. Bitcoin'le arkadaşlar 125x ile iki kere alım ve satım yapacağım. Hemen şuradan alıyorum arkadaşlar. Buy long diyorum. Long işlemi yapabilirsiniz. Bunu da çok soran arkadaşımız oldu. Flash close diyorum. Hemen bunu kapatıyorum tekrardan. Yine arkadaşlar geliyorum burada buy long diyorum. Tekrardan geliyorum, bu işlemi kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız işlem 1000 doları geçmek zorunda. Eğer ki 1000 doları geçip geçmediğini merak ediyorsanız da cointr.com'a gelip buradaki arkadaşlar geçip geçmediğinizi kontrol edebilirsiniz. 50 TL aktif olmazsa hemen burada yine 125x'lik bir işlem değil de bu kaldıracı düşürerek arkadaşlar mesela 10 kaldıracı düşürerek de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen buradan Related'a alırsınız. Burada kaldıracı 10x'e kadar düşürüp 8x'e kadar burada tamamlayabilirsiniz bunu. Ben 2.52 centle 1000 dolarlık işlem hacmi yaptım. 60 centlik bir fee ücreti ödedim. Yaklaşık 12 TL yaptı. Ve ben şu anda buradan arkadaşlar ne yaptım? Bir 50 TL daha kazandım. Toplamda 88 TL'lik bir kazancım oldu. Şimdi burada kalan USDT'yi de arkadaşlar tekrardan CoinTR'ye aktaracağım ve nasıl çekildiğini göstereceğim sizlere. Transfer bölümüne tıklıyorum. Bu sefer vadeliden spot'a aktaracağım. Tamamını aktarmak istiyorum ve confirm diyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan geliyorum. Bu sefer de cointr.com'a giriş yapacağım. Arkadaşlar CoinTR'ye giriş yaptım. Sizler 1000 dolarlık bir hacim yaptığınız için burada arkadaşlar hemen 50 TL'lik bir Bitcoin daha belirecek. Ben aldığım için görünmüyor. Buradan tekrardan alınıp al butonuna basıp alacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu Bitcoin'leriniz geldi. Sizler bana şu soruyu soruyorsunuz. Biz Bu USDT'leri nasıl TL'ye çevireceğiz? Hemen onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben tekrar piyasalar bölümüne geliyorum. Piyasalar bölümüne geldim arkadaşlar. Şimdi benim buradan en kolay para çekme şeklim, eğer sizler buraya TL yatıramıyorsanız Shiba gönderebilirsiniz. Shiba'yı da ilk önce elinizdeki 4,5 dolarla Shiba alacaksınız. Hemen geliyorum buraya. Shiba alıyorum arkadaşlar. Al sata tıkladım. USDT ile Shiba alacağım. Bana bunu aldıracak arkadaşlar. Al dedim ve ne kadarlık bir Shiba almışım? Hemen göstereyim size. 598 bin adet Shiba aldı. Varlıklar bölümüne geliyorum burada. Genel bakışa tıklıyorum. Çekmeye tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben Shiba çekeceğim. Shiba için BSC BEP20 ağında çekeceğim. Gördüğünüz gibi 3.31 TL fee ücreti var. Seçtim bunu. Çekme adresinizi girin diyor. Çekme adresinden önce arkadaşlar bana diyor ki en az 1 milyon 203 bin tane çekebilirsin diyor. Benim elimde kaç tane vardı arkadaşlar? 600 bin tane. Ben 604 bin tane daha gönderirsem bu işlemi yapabiliyorum. Yani sizler arkadaşlar bu işlemi, ben bu parayı burada tutmak istemiyorum, hemen çekmek istiyorum derseniz gelip burada Shiba'nın üstünü tamamlamış olmanız gerekiyor. Arkadaşlar kampanya olduğu için çekim limitleri yüksek. O yüzden biz şu anda üstüne para ekleyip çekebiliyoruz. Kampanya bittikten sonra hem TL çekim işlemleri hem de kripto çekim işlemlerinin alt limitleri düşmüş olacak. Eğer beklemek istemiyorsanız üstüne para ekleyip çekebilirsiniz. Gelen USDT'leri arkadaşlar direkt TL'ye çevirme şansınız yok. TL'ye paritesine geldiğiniz zaman, elinizdekileri satmak istediğiniz zaman arkadaşlar en az 10 dolar diyecek. Burada en mantıklı ve en ucuz işlem arkadaşlar TL yatırmak da olabilir. TL yatırınca da arkadaşlar 24 saat güvenlik önlemi geliyor. Burada yapmanız gereken Shiba paritesine geleceksiniz. Buraya 1 milyon 204 bine tamamlayarak arkadaşlar elinizde 600 bin varsa 605 bin tane daha Shiba göndereceksiniz. Yani 85 TL'lik daha Shiba göndereceksiniz ve çekim yapabileceksiniz. Arkadaşlar eğer ki etkinlik bittikten sonra beklerseniz de çok rahat şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda size söylemiştim ben, TL olarak da yatırım ve çekim işlemleri yapılabilmekte arkadaşlar. Yatırmaya tıkladığınız zaman Vakıfbank ile bütün bankalardan FAST yoluyla da yatırım yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar yine varlıklar bölümüne gelip kripto yatırımlarınızı da tüm borsalardan yapabiliyorsunuz. Hesabınıza TL çekmek istiyorsanız arkadaşlar çekme bölümünde itibari para çekmeye tıklayarak tüm bankalara çekim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben burada denemek amaçlı çekim işlemlerimi gerçekleştirdim sevgili arkadaşlar. Sizin sorduğunuz sorularda arkadaşlar en çok sorulan soru vadeli işlem yapamamaktı. Vadeli işlemleri arkadaşlar Cointr Pro'ya giriş yaparak burada 1000 dolarlık bir vadeli işlem yap. 1000 doları tamamlamış olduğunuza emin olun. Zaten şurada hediye kartları bölümünde kaç dolar işlem yaptığınız görünür arkadaşlar. Az fee ödemek için de benim gösterdiğim gibi Yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda kampanya devam ediyor. Kampanyanın bitmesine 6 gün kaldı. Faydalanmak isteyen arkadaşlarımız gelip bu videodan faydalanabilir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.